Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kendoku zeka oyununun nasıl oynanacağından bahsedeceğim. Kendoku her yaştan insanın oynayabileceği bir oyun olup kuralları oldukça basittir arkadaşlar. Elimizdeki Kendokumuz dört çarpı dört büyüklüğünde bir Kendoku'dur. Ee, tabii bunun üç çarpı üç, dört çarpı dört, beş çarpı beş daha farklı boyutları da mevcuttur arkadaşlar. Bizim elimizdeki Kendokumuz dört çarpı dört büyüklüğünde olduğu için her satır ve sütunda birden dörde kadar olan rakamları bir defa yazmak zorundayız. Tabii biz bu sayıları yazarken neye dikkat ediyoruz? Burada verilen bölme işlemi, çarpma işlemi, toplama ve çıkarma işlemlerine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Buradaki amacımız şu. Mesela bu hücre içinde yazdığımız iki sayının farkı bir olmalı. Bu hücrelere yazdığımızda iki sayının bölümü iki olmalı. Peki buradaki gibi tek bir hücre verilmişse ve tek bir rakam verilmişse direkt biz bu rakamı bu hücreye yazabiliyoruz arkadaşlar. Mesela devam edelim bu Kendoku'yu çözmeye. Örneğin arkadaşlar şuradaki sütunumuza baktığımız zaman burada üç sütunumuzun toplamı sekiz olmalı. Şimdi elimizdeki rakamlar birden dörde kadar olan rakamlar. Hangi üç rakamı toplayarak sekiz elde edebiliriz? dört, üç ve bir. Şimdi biz buraya dört, üç, bir rakamlarını yazacağız fakat hangi sırayla yazacağımızı bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. dört, üç, bir buraya yerleştiğinde herhangi bir sırayla mutlaka ikiyi buraya yazmak zorunda kalacağız arkadaşlar. ikinin yeri burası belli. Kesin emin olmadığım hiçbir hücreye sayı yerleştirmiyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Çarpımları on iki olacak. Tek bir ihtimal var. dört ve üç rakamları. Şimdi dördü buraya yazamayacağım. Aynı satırda dört mevcut. O zaman buraya üç rakamımı, buraya dört rakamımı yerleştirdim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu iki hücredeki sayıları böldüğümüzde iki sonucunu bulacağız. Hmm, ikiye bir, dörde iki gibi farklı seçeneklerimiz var. Ama mutlaka bu iki hücreden birine iki rakamını yazmak zorundayız. Peki buraya yazabilir miyiz? Hayır, aynı satırda mevcut olduğu için ikiyi buraya yerleştiriyoruz. Peki burayı düşünelim arkadaşlar. Şimdi dördün ikiye bölümünde cevap ikidir. Fakat dört rakamı burada mevcut olduğu için aynı satırda yazamıyorum. Mecburen buraya bir rakamını yazıyorum. Çünkü ikiyi bire böldüğümüzde sonuç iki olacak. Şimdi buradaki satırda eksik olan rakamımız üç. Buradaki satırda eksik olan rakamımız birdir arkadaşlar. Devam edelim şimdi.
Çarpımları altı olacak. birden dörde kadar hangi iki rakamı alabilirim? üç ve ikiyi alabilirim. Peki buraya üç yazılabilir mi? Hayır, aynı sütunda mevcut. O yüzden buraya iki rakamımı, buraya üç rakamımı yerleştiriyorum ve kendokumumu çözmeye devam ediyorum. Şimdi buraya bakarsak sütunda hangi rakam eksik? dört rakamı. Sütunda hangi rakam eksik? bir. Şimdi dikkat ederseniz bakın dört bir daha toplayınca gerçekten de beş oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Yine bölme işlemi var ve cevap iki olsun istiyorum. Biraz önce de bahsetmiştik. Sayılardan biri mutlaka iki olmalı. Peki burada aynı satırda iki olduğu için bu hücreye iki yazılamayacağı için iki bu hücreye yazılacaktır arkadaşlar. Devam edelim şimdi. Başka neler yapabiliriz? Şimdi buraya bakalım. Ee, acaba dördü ikiye böldüğümüzde mi iki bulmalıyız? ikiyi bire böldüğümüzde mi? Şimdi buraya dört rakamı yerleştirme gibi bir şansım yok. Aynı sütunda dört mevcut. O yüzden buraya bir rakamımı yerleştirdim. Devam edelim şimdi. Buradaki satırda eksik olan rakam dört. Buradaki satırda eksik olan rakam üç. Gerçekten de bakın bir, dört, üç toplamları sekiz olmuş oldu. Bu şekilde kendokumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Kendoku matematiksel işleme dayalı yapısıyla değişik çözüm teknikleri geliştirebileceğimiz, üzerinde düşünebileceğimiz bir akıl oyunudur arkadaşlar. Hepinize iyi eğlenceler.